Bugün sizlerle birlikte Lamar oynuyoruz. Lamar. YouTuber olma oyunu gibi bir şey. Ne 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 anlamıyorum. İyi para kazanıyorum. Saniyede yirmi beş kazanıyorum herhalde. Öf. Vıcı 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 vıcı. Ah ah be. Paraya gel para. Max. Buradan bunu alalım. Ha, kendi de para alıyor. Kendisi de para arttırıyor yani. Bunu böyle çıldırdı adam. Paramı gideyim şurada. Bunu arttırayım. Kalmadı, para kalmadı. üç bunu arttır. Milyon, milyone ma Bari bin yüz T L falan verse sana. altı T L'yi ben ne yapayım? Aha. Bedava. Yaha. Para yok ki ya. Bu ne? İki, iki para verdi. İki parayı ben ne yapayım? Şimdi takip. üç yüz takipçim var. Yuhu. on beş dolar ne ya?
Vıca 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 vıca. üç artı dokuz. yirmi beşe kadar bunu sürdürmem lazım herhalde. Ay yerde bok var ya. Param kalmadı. Ne oldu? Evet. Şimdi lan şuna verseydim ya. Aha. Bir T L'ye yakın para kazanıyorum artık. doksan yedi, doksan sekiz kuruş, doksan dokuz kuruş. Bir T L, bir T L oldu. Bu ne ya? Ama bunu hepsine verdim. Buna ver. Para kalmadı. Buna ver. Al parayı. Bu ne ya? Hadi. Bu bitene kadar bunu tutacağım. Shop var. Shop ne alaka? Shop'ta ne yapıyor? Ne diyor hiç bir şey anlamadım. Ve ilk yüz T L. Yuhu. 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 Yuhu.
Hepsine bastım. Evet. Bütün parayı basıyorum şu an. Loser diyor ya. elli yedi T L mi verdi o bana? Ben para biriktirip şey açacağım ya. Bunu yirmi beşe yapacağım. Şu an on beş yapam. on altı oldu. Yuhu. Bin takipçiye geliyoruz. Evet, bin takipçiye çok yakın. altmış iki T L aldım. altmış iki T L. otuz, otuz, otuz beş, otuz altı. Ne oluyor lan? Hadi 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 yirmi, yirmi beş, on, on beş, on üç, on bir. Hey, bin abone, bin takipçimiz var artık ya. yüz elli yedi. Oy. dokuz olması lazım. Evet bakalım. dört yirmi dört oluyor. iki yüz elli bir ne? Şu kamerayı geliştireyim ya. Sürekli elimde tutuyorum. Elim ağrıdı.
Bir, bir şu anki iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Lamborghini mi var bu evde? <laughs> Los Angeles, Miami, Singapore, San Francisco, Las Vegas, Aspen, Countryside, Trailer Park, Industrial District. Onion. Ben para kasacağım. Bitti. on dokuz, sekiz. Şunu da yükselteyim hazır. Ha ben de şeye koyacağız zannediyordum ya. Kameraları yapmam lazım benim. Oo, yüz on altı para verdi. Oh my god. Bas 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 bas. Bas bas. yüz beş. Bedava para alıyoruz ya. Her yerden para geliyor arkadaş. Bas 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 bas. İşte bu. Ha yok ya, ben bunu yükseltmem. iki yüz elli bir istiyor. Ha ben bunu yükselteceğiz zannetmemiştim ki ya. Ben şöyle kutunun üstüne koyar zannetmiştim ya. Ee, bu kutu boşuna var. Bu ne? İzmir. Üç, one, two dedi. Aha. yirmi altı para kazandık ve boom, boom. Oğlum daha da pahalı oldu lan. Aha, yeni telefona geçtik. Bu bitti. En yakın ne var şu an? Çim var. Çimi geliştireyim. En az ne var yani? Ben bunu yapacağım acı. Hı hı.
La otuz dakikalık bana bedava para kasası verdi. Bak burada. Aldım, yüz doksan altı para verdi. I-ı. Evet, bana git. iki bin K parayı nereden bulacaksın oğlum yani? Mantıken nereden bulacaksın? Aa! Üstüm bir değişsin ya. Bum. Aha, değişiyor on saniye sonra. Vıcı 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 vıcı. Değişti la. E, dokuz olması lazım bunu. Aha, dokuz oldu. beş artması lazım ya. Hadi bakalım. Bas. dört iki yüz elli bir birikir yazacağım. Bitti. Bum. Tarz mı değişiyor şu an? Bu ne ya? Evet, şu an arkadaşlar istemem. Aa, şimdi değil. O üç yüz ne diyorsun? Ne diyorsun? Evet. I-ı.
E hadi. Biteceksen bit be. Ben bunu yapmışım. Değil mi yaptım ben bunu? Ben bu parayı üç bin yapmadan bırakmam aga. Aga ben beş bin parayı alırım. Kusura bakma. Aga beş bin para geldi. Aga anında tamamlandı. <laughs> Para bitmedi. Para bitmeden yaptım hemen. Aga yok istemez. Hepsini yapamam ben. Hepsini alabiliyorum artık ya. Hepsini aldım. Araba değişti. Bam. Ev. Ev değişmedi. Eve ya basmamışım ki. yüzde yirmi beşini tamamladık. Yuhu. Aha. Ben bunu anlamıyorum ki ya. Ne diyor? Bir daha beş bin para gelirse alırım. Ya da daha fazlası. Gelirse alırım yani. Altın geldi yani. Çok gereksizdi altın ya. bir K verdi. Aldım bir K. beş K param var la. beş K param var la. beş K param. beş K param var. beş K param. beş K param var. yedi oldu. yedi olmuş ya ben konuşurken. Dola dol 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 dola de dol dol. Bana beş bin para ne ya? Ha, hep bu geliyor ya. Başka gelsin artık.
Evet. Hiçbir şey gelmiyor ya. Çark geldi. İstemiyorum çark mark. Bana şu an bir on bin para falan. yirmi bin, on bin isterim yani. Hepsine veririm, olur biter. Hocam bana ne zaman bir şurada para veren şey ne zaman gelecek? Altın vereceğim diyor, vermiyor. Evet hadi. Niye vermiyor ki? Ben onu bekliyorum. Vermesini bekliyorum ben. Aga geldi. on bin K veren para geldi. Ben bunu alırım. Aga on bin on bin K verdi. Tamam. otuz bin K olsun. Bitti iş. otuz bin K olsun ve iş bitti de bu ne? Verdim gitti. Hadi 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 hadi. Bayağı bir iyi gidiyoruz ha. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup yorum yapmayı da unutmayın. otuz bin oldu. Lan para bitti iki dakikada lan. İki dakikada para bitti ya. O kadar otuz bin para verdi ya. otuz bin para bitti. Para kalmadı ya. Artık ikinci bölüme kaldı bunlar yani.
Hadi ya gelişsin de görelim biz de. Nasılmış bakalım. Aha. Evde kırık falan yok. Mükemmel. Araba da değişsin. Araba niye değişmiyor? Of, mavi oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp yorum yazmayı da unutmayın. Hoşça kalın.